Evet, bu videomuzda integralde değişken değiştirme yönteminden bahsedeceğiz. E, değişken değiştirme yöntemi hangi tarz durumlarda kullanılır? Değişken değiştirme yöntemi. E, genelde ifadelerde eğer integralini direkt alamıyorsak anlayın ki değişken değiştirme yöntemi kullanmanız lazım. Burada önemli bir nokta, eğer e, fx ile fx'in türevi integralde mevcutsa ne yapabiliyoruz? Fx'e u değişken değiştirmesi yapıp her iki tarafın diferansiyelini alıp, mesela bunun diferansiyelini alalım, bu da bunun diferansiyelini alalım. Alınca ne olur? E, fx'in diferansiyeli f'in türevinde x dx'ti. U'nun türevi de bir yapacağı için bir çarpı du, yani du olacaktır. Burada ne yapabiliriz? Buraya f'in türevinde x dx ifadesine du, şuraya da u dersek aslında biz neyi bulmuş olacağız? U du'nun integralini, ki buradan da u kare bölü iki oluyor değil mi? Üstünü bir arttırıp üstüne bölüyorduk. Burada u dediğim olay neydi? Fx'ti. Yani ne diyeceğiz? F kare x bölü iki artı c bu integralin sonucu olabilir. E mesela örneklerle şöyle açıklamaya çalışalım. Şöyle bir örnek verelim. E, bu örneğimizde e, basit düzeyde bir örnekle. Yani mesela diyelim ki x artı ikinin küpü dx ifadesini düşünelim. Normalde x küpün e, integralini almasını biliyoruz. Ama bu x artı ikinin küpü. Gerçi çok da farkı yok ama yine de e, değişken değiştirerek gidelim. Çünkü x artı ikiye burada u diyerek hani u'nun integralini almak daha kolay. Burada her iki tarafın diferansiyelini alalım. Bunun diferansiyeli bir yapar. bir dx. Yani dx. Bunun diferansiyeli de bir u'ya göre diferansiyel alacağız. bir yapar. O da bir du. Yani demek ki ne yapacağız burada? Dx gördüğüm yere du yazacağım. X artı iki gördüğüm yere u yazacağım. Yani u küp du. O da u üzeri dört bölü dört artı c yapar. Ee, burada u dediğimiz olay x artı iki idi. Şimdi geri çevirelim. X artı ikinin dördüncü kuvveti bölü dört artı c bizim integralin sonucu olacaktır. Mesela bir başka örneği çözelim. Diyelim ki integralimiz e, integral beş x artı birin e, dördüncü kuvveti olsun. Mesela bunun integralini almaya çalışalım. Burada yine dediğim gibi direkt integral E, aldığımız zaman biraz sıkıntı var. Özellikle bu x'in katsayısından dolayı. O halde biz de beş x artı bire u diyelim. Ve her iki tarafın diferansiyelini alalım. Bu diferansiyeli beş yapar. beş dx. Bununki de bir yaptığı için du. Dx yerine ne yazacağız? Ee, her iki taraf beşe bölelim. Du bölü beş yazacağız. Gelip burada du bölü beş yazalım. Yani integral u üzeri dört. Burası da ne olacaktır? Du bölü beş. Du bölü beş bir bölü beş çarpı du. bir bölü beşi dışarı alalım. Ee, u üzeri dört du olacaktır. Şimdi ne yapacağız? bir bölü beş u üzeri beş bölü beş diye yazacağız. Artı c. Yani u üzeri beş bölü yirmi beş artı c. U neydi peki? beş x artı bir'di. Yani bu ifade beş x artı birin beşinci kuvveti bölü yirmi beş artı c'ye eşittir. Evet, böyle bir örnek verilebilir. Ee, başka mesela biraz daha farklı integral örnekleri verelim. Mesela şöyle bir örneğimiz olsun. Ee, x küp eksi iki x üzeri dört çarpı diyelim üç x kare eksi iki dx olsun mesela. Şimdi bu integral örneğimizde dikkat ederseniz x küp eksi iki x'in türevi ya da diferansiyeli üç x kare eksi ikidir değil mi? Bak şurada mevcut, gördünüz mü? O halde biz de x küp eksi iki x'e u dersek her iki tarafın diferansiyelini alırsak mesela bunun diferansiyeli ne olur? üç x kare eksi iki dx olur. Bunun diferansiyeli bir zaten. bir du olur. Şuraya ne yapabilirim? Du yazabilirim. Şurası zaten u. O zaman integral u üzeri dört du olur. E, u üzeri dört u üzeri beş bölü beş artı c diye yazılabilir. U dediğim olay neydi? X küp eksi iki x'in beşinci kuvveti bölü beş artı c şeklinde ne yapılabilir? İfade edilebilir. Mesela başka bir örnek verelim. Diyelim ki integral e, ne diyelim? X karekök içinde x küp eksi dört olsun mesela. Şey x küp diyorum pardon. X kare. Gerçi şey de yazabilirdik. Yani x küp şurayı da x kare diye değiştirsek yine olurdu bu arada. E, burada dikkat ederseniz e, ifadenin e, x kare eksi dördün türevi iki x'tir. Katsayı önemli değil. X var burada. E, biz o katsayıyı hallederiz. Hatta isterseniz şimdiden halledelim. Yani sona bırakmaktansa. E, ben burayı iki ile çarpıp bir bölü iki çarpı iki dersem integral alma kurallarında katsayı içeride dışarıda alınabiliyordu. Şöyle yaparsak aslında e, hatta şöyle de yapalım.
Şurasını x kare eksi dört diye yazalım. Çarpı iki x dx diye yazalım burayı da. Şöyle olsun. Mesela bunun türevi iki x değil mi? Bak burada var iki x dx. E biz de ne yapalım? X kare eksi dörde u diyelim. iki x dx ne olacaktır? Du olacaktır. Gelip yazalım. bir bölü iki integral karekök u, buranın tamamı da du'ydu. Şimdi kareköklü ifadelerin integralini biliyoruz. Ee, bazıları u kare diyelim daha kolay olsun diyebilir ama çok da fark etmiyor. Sonunda yine dönüşümü yaptığımızda aynı yere gelmiş oluyoruz aslında. Burada e, ne yapıyorduk? Üssünü bir artırıp üssüne bölüyorduk ve artı c diyorduk. Şu üç bölü iki ters çevrilirse bir bölü iki çarpı iki bölü üç çarpı e, şunu da hatta ne yapalım? Karekök u küp diye yazalım. Şunlar birbirini götürür ve bir bölü üç çarpı u neydi peki? X kare eksi dört'ü karekök içinde x kare eksi dördün küpü artı c şeklinde yazabiliriz. Tabi bu bize kalmış. Düzenlemesi şuyu buyu şıklara göre ne yapabilir? Değişebilir. Şimdi e, devam edelim. Mesela e, şöyle bir ifade. İntegral mesela bir bölü iki x artı birin e, ne diyelim? Küpü diyelim. Mesela bunu çözelim. Şimdi iki x artı bir e, türevini alırsanız iki yapar. Ben de dediğim gibi baştan itibaren şurayı e, iki ve bir bölü iki ile çarpayım. ikiyi içeri alayım. bir bölü iki dışarıda kalsın. O zaman ne olur burası? bir bölü iki integral iki bölü iki x artı birin küpü dx. Hatta dx de şuraya yazalım. Şimdi iki x artı bire u dersek iki dx ifadesi du olur. Şurada iki dx var. O zaman ne diyeceğiz? bir bölü iki integral du bölü u küp olacak. Yani burayı biraz daha düzenlersek u üzeri eksi üç du olacak. E, u üzeri eksi üçü nasıl buluyorduk? Üssünü bir artır ki bir artırsam eksi iki yapar. Bulduğun üsse böl. Şimdi ne olur burası? Ee, bir bölü iki şunları çarpınca bir bölü eksi dört yani eksi bir bölü dört u üzeri eksi iki yani bir bölü u kare yapacaktır. E, u dediğim olay neydi? iki x artı bir yani ne olur? Eksi bir bölü dört çarpı iki x artı birin karesi artı c şeklinde ifade edebiliriz.
Mesela başka bir örnek e, verelim. Diyelim ki integral ne olsun? E, iki x bölü x üzeri dört e, ne diyelim? Artı şey artı diyelim, evet. iki x kare artı bir olsun mesela. Hatta şurayı da iki x diye değiştirmeyelim. Şöyle x olsun. Şimdi bu ifadeye baktığınız zaman biraz size zor gelebilir ama aslında şu ifadenin x kare artı birin karesi olduğunu görmeniz yeterli aslında. Ee, bilerek o ikiyi sildim. Hani kolaylık olmasın diye. X kare artı bire biz u dersek bunun türevini alırsam iki x dx olur. Burası da du yapar. Şimdi burada iki eksik. O zaman burayı iki ile çarpıp şurayı da bir bölü iki diye yazarsam ne olur? bir bölü iki integral iki x dx du oldu. Şurası da u kare oldu. Ee, bu ifadeyi şöyle düzenlersem u üzeri eksi iki du olur. Ee, ve bu bir bölü iki çarpı u üzeri eksi bir bölü eksi bir yapar. Eksi bir iki ile çarparsam eksi iki, bir bölü eksi iki de eksi bir bölü iki çarpı bir bölü u üzeri eksi bir de u yazabiliriz. Tabi artı c'leri de var. Eksi bir bölü iki çarpı u üzeri şey u. U neydi? X kare artı birdi. Şöyle yazabiliriz. Şimdi e, devam edelim. Mesela neler yapılabilir? Ondan biraz devam edelim. Şöyle mesela nasıl bir soru geliştirelim? Şöyle. İntegral x artı bir bölü e, küp kök ne diyelim mesela küp kök x kare, şurayı da eksi e, ne olsun iki x, burası da artı bir olsun. Mesela şöyle bir soru geliştirelim. Bakınca biraz zor gibi duruyor değil mi? Ama şöyle düşünelim burayı. Bu ifadeyi aslında şöyle düşünebiliriz. Şimdi gelelim ona. A küp artı B küpü hatırlayalım. Neydi? A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kareydi değil mi? Şöyle. Mesela bunu bu şekilde düşünürsek e, bu arada şuraya eksi x yazayım. Heh, yanlış yazmışım. Şimdi x'i küp kök x'in küpü diye yazabilirim. Biri de birin küpü diye yazabilirim. O zaman ne olur? Küp kök x artı bir çarpı küp kök x'in karesi. Kareyi biliyorsunuz hem dışarıda hem de içeride yazabiliyoruz. Bu eksi Ee, aman şurayı da yanlış yazmışım. Eksi ikisinin çarpımları küp kök x, sonra da artı bir. Böyle yazabilirim. O halde şunu şöyle yazarsak küp kök x artı bir çarpı küp kök x kare eksi küp kök x artı bir dx bölü küp kök x kare eksi küp kök x artı bir. Şunlar gider. Geriye ne kalmış oldu? Küp kök x artı bir dx kaldı. Yani bu ne demek? X üzeri bir bölü üç artı bir dx. Üstüne bir artır, üstüne böl. bir bölü üçü bir artınca iki bölü üç bölü iki bölü üç. Bu bir x yapar zaten, artı c. Şimdi bunu ters çevirirsek üç bölü iki e, ne olacaktır? X üzeri iki bölü üç. Hatta onu da şıklara göre yine değişir. Şöyle de yazabiliriz. Küp kök x kare diye yazabiliriz. Artı x artı c. Dediğim gibi düzenlemesi artık e, şıklara göre değişebilecek bir ifadedir. Mesela birazcık da fonksiyon düzeyinde bir bakalım bazı şeylere. Mesela nasıl bir şey olur? Ha, bu arada elbette ki daha böyle sınava yakın, sınavla eşdeğer soru tarzlarını elbette ki çözeceğiz. Şu anki bizim ama, ana amacımız konuyu kavratmak. O yüzden ona yönelik örnekler veriyoruz. Mesela x çarpı f'in türevinde x kare dx'i e, yapalım. Burada x kareye biz u dersek iki x dx ne olacaktır? Du olacaktır. E, x dx'imiz mevcut integralde. O halde ne yapalım? Yine aynı şekilde e, burayı iki ile çarpıp bir bölü iki ile şöyle çarpalım. O zaman iki x dx du olur. Yani bir bölü iki integral bu f'in türevinde u, burası da ne olacaktır? Du. Yani bir bölü iki çarpı burası ne olacaktır? Fu hatta neyse artı c diye yazabiliriz. E, biliyorsunuz değişken e, sadece birer tanımlamadır. Yani e, fx ile fu sonuç itibariyle ikisi de aynı tanım kümesi ve aynı şeye sahipse bunlar eşit fonksiyonlardır. Yani bu ifadeyi e, şeyde düşünebiliriz. Neyse ama şimdilik ondan bahsetmeyelim. U yerine x kare yazalım artık. bir bölü f x kare artı c şeklinde yazıp bırakalım.
Mesela başka bir e, örnekten gidelim. Diyelim ki gx fonksiyonumuz integral e, ne olsun mesela? X kare f'in türevinde x küp artı bir olsun. Mesela şöyle bir e, eşitlik tanımlayalım ve f e, ne olsun mesela? F bir değerim ya da f sıfır değerim dört olsun. G bir değerimiz de e, G eksi bir pardon. O da altı olsun. Sallıyorum. Mesela böyle bir şey yazalım. Hatta F dokuz değerimiz on iki ise G iki değerimiz nedir diye soralım. Mesela böyle bir soru türetelim. Umarım sağlıklı bir soru türetmiş oluruz. Şimdi burada öncelikle şu ifade x küp artı bir e, türevi üç x karedir. Mesela bunu böyle çevirebiliriz. Hatta çevirelim. Mesela e, x küp artı bire eğer biz u dersek üç x kare dx du'ya eşit olacaktır. Burada üç x kare yok. İşte üç ile çarpı. Şöyle yapalım. O zaman gx fonksiyonumuz ne oldu? bir bölü üç çarpı integral üç x kare dx ifadesine du diyeceğiz. Bu da f'in türevinde u du olur. Hatta üçü karşı, karşı tarafa çarpım olarak geçirelim. Eşittir. İntegral f'in türevinde u du da fu'dur. Bir de artı c'miz var. E, u dediğim x küp artı bir. Yani üç tane gx eşittir f x küp artı bir artı c olur. Şimdi f sıfır demiş ya da g eksi bir demiş. Mesela bu bilgiyi kullanalım, şu iki bilgiyi. E, x gördüğüm yere eksi bir yazarsam üç tane g eksi bir eşittir f sıfır artı c oluyor. G eksi bir altı olduğu için burası on sekiz yapar. F sıfır dört c. C de on dört çıktı. Tamam. Şimdi de x gördüğümüz yere iki yazalım. üç tane G iki eşittir. Buraya iki yazınca F dokuz yapar. Artı C'de on dört bulmuştuk. F dokuz değerim on iki. Ee, çok da dediğim gibi şey çıkmadı bu arada. Hani küsuratla çıktı ama çok da önemli değil. O da yirmi altı bölü üç olacaktır. Mesela böyle bir soru da düşünülebilir. Evet, bir sonraki videomuzda değişken değiştirme yöntemiyle ilgili daha detaylı soru çözümü yapacağız. E, bu detaylı soru çözümünü biraz üniversite sınavına yakın sorulardan seçmeye çalışacağım. E, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.